Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün karışımlar konusunu inceleyeceğiz. Karışımları kendi içerisinde ikiye ayırmadan önce tanımını yapalım. Birden fazla maddenin rastgele oranlarda bir araya gelerek rastgele birleşme var. Dikkat edelim. Bileşiklerde belirli şekillerde, belirli oranlarda birleşiyorlardı. Burada ise rastgele birleşme sonucunda bir araya gelerek oluşturdukları saf olmayan, karışımlar saf değildir. Saf olmayan maddelere karışım diyoruz. Şimdi arkadaşlar karışımlar gördüğünüz üzere ikiye ayrılıyor. Karışımlar her tarafında aynı özelliği göstermiyorsa bu tür karışımlara heterojen karışım. Heterojen karışım diyoruz. Karışım oluşturan maddeler karışımın her tarafına eşit dağılmıyorsa, yani her tarafında aynı özelliği göstermiyorsa bu tür maddelere heterojen karışım denir. Eğer maddelerim karışımın içerisinde her tarafında aynı özelliği gösteriyorsa, yani eşit olarak dağılıyorsa bu tür maddelere de homojen karışım denir. Evet. Şimdi arkadaşlar örneklerimize bakalım. Örneğin tuzlu su içerisinde fiziksel hal olarak karışan maddelerin katı mı sıvı mı olduklarını belirttikten sonra homojen mi heterojen mi karışım olduğunu belirleyeceğiz. Tuzlu su içerisinde tuz ve su bulunmakta. Tuz katı, su ise sıvı. Bu bir katı sıvı karışımı. Dolayısıyla tuzlu su homojen karışım örneğidir. Şerbet içerisinde şeker ve su bulunmakta. Şeker katı, su ise sıvı. Dolayısıyla katı sıvı karışımı oluşmuş oldu. Şekerli su da yani şerbette homojen karışımı örnektir. Hava içerisinde gaz maddeler var. Yani gaz karışımıdır. Hava homojen karışım örnektir. Her tarafında aynı özelliği gösterir. Kolonya içerisinde alkol ve su bulunmakta. Alkol ve su ikisi de sıvı haldedir. Yani sıvı sıvı karışımıdır. Sıvı sıvı karışımıdır. Kolonya da homojen karışıma örnektir. Kahve arkadaşlar, kahveyi biliyorsunuz toz halde katı halde bulunuyor. Suyla karıştırıyoruz. Yani sıvıyla katı sıvı karışımıdır. Yalnız kahveyle suyu karıştırdığınız zaman içerisindeki toz olan kahve dipte daha yoğun bulunur. O yüzden her tarafında aynı özelliği göstermediğinden dolayı buna da heterojen karışım diyoruz.
Gazoz arkadaşlar. Gazozda içerisinde sıvı ve gaz var. Gaz sıvı içerisinde çözünmüş. Dolayısıyla gaz sıvı karışımıdır. Homojen yapıdadır. Daha da arttırılabilir. Örneğin mesela günlük hayatımızda en çok kullandığımız örneklerden birisi ayran. Ayran nasıl bir karışımdır diye sorulursa ayran yoğurt ve su karışımıdır. Yani sıvı sıvı karışımıdır. Heterojen yapıda mıdır, homojen yapıda mıdır diye sorgularsak içerisinde çok küçük yağ zerrecikleri var ve bunlar dip tarafta daha yoğun bulunduğu için her tarafında aynı özelliği göstermiyor ve heterojen karışım olarak nitelendirilebilir. Evet, çözeltiler arkadaşlar. Çözelti nedir? Homojen karışımların diğer adıdır. Homojen karışımlara çözelti de denir. Her bir çözelti homojen karışımdır. Çözeltiyi oluşturan maddelerden miktarı çok olan maddelere, miktarı çok olana çözücü, miktarı az olanı ise çözünen denir. Örneğin tuzlu su çözeltisine bakalım. Tuzlu su çözeltisinde miktarı çok olan tuz mudur su mudur diye düşünürsek tuzun miktarı daha az olduğu için tuz burada arkadaşlar çözünen az olduğu için, su ise miktarı daha fazla olduğu için çözücü olarak belirtilebilir. Çözünen maddelerin çözücü içerisinde iyonlarına ayrılmasına da arkadaşlar bunu inceleyeceğiz. Çözünme denir. Çözünme olayı. Bir maddenin, katı bir maddenin sıvı bir madde içerisinde gözle görülemeyecek kadar daha küçük parçalara ayrılmasına çözünme diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çözünme hızına etki eden faktörlere bakalım. Çözünme hızına etki eden faktörlerde sıcaklık, 3 tane faktörümüz var. Sıcaklık, tanecik boyutu ve karıştırma. Sıcaklığın etkisi nedir? Bunu sorgulayalım. Örneğin 20 derece, 30 derece ve 40 derecede sular alıyoruz gördüğünüz gibi. Bunların hepsine birer küp şeker atıyoruz aynı miktarda. Attığımızda hangisindeki şeker daha hızlı çözünür dediğimizde sizin de tahmin edeceğiniz üzere sıcak olan da şeker daha hızlı çözünecektir. En hızlı olduğu 40 derece sıcaklıktadır. Örneğin buna 1 numara, 2 numara ve 3 numaralı kaplar dersek çözünme hızı sıralaması yaparsanız burada 3, 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 şeklinde çözünme hızı sıralaması yapabilirsiniz. Tanecik boyutu dediğimiz küp şeker, toz şeker ve pudra şeker. Bunların tanecik boyutları birbirinden farklı. Miktarlarını aynı aldığımızda, sularımızın da sıcaklığını aynı aldığımızda yine 1, 2 ve 3 diyelim. Hangisindeki şeker daha hızlı çözünür diye soracak olursak tabii ki pudra şeker tanecikleri çok küçük olduğundan dolayı daha hızlı çözünecektir. Burada tanecik hızı sıralaması yaparsak pudra şeker en hızlı, sonra toz şeker, tanecik boyutu büyüdüğünde çözünme hızı yavaşlıyor. Bir de ise küp şekerde tanecik toplamda bütün olarak baktığınızda bir tane, dolayısıyla burada en yavaş çözünür. Çözünme hızı sıralaması da bu şekilde.
Karıştırmada arkadaşlar, karıştırmada da bir karıştırıcı yardımıyla sıvı karıştırılır ve çözünme hızlandırılır. Karıştırma işlemini uyguladığınızda daha hızlı çözünme uygulanır. Örneğin sıcaklıkları aynı olan suları alıyoruz. Hepsine aynı miktarda küp şeker attığımızı düşünelim. Bir tanesinde karıştırıcımız yok. Diğerinde karıştırıcı 2 saniye boyunca karıştırılıyor. Diğeri de 10 saniye boyunca karıştırılıyor. Burada çözünme hızlarını sorgulayacak olursak ne kadar çok karıştırırsak o kadar daha hızlı çözünme olayı gerçekleşecek. Numara verecek olursak şekillerimize en hızlı çözünme 3 numaralı kapta olacak. Sonra 2 numara, en yavaş da 1 numarada olur. Evet, bir soruya bakalım arkadaşlar burada. Burada çaylarımız var. Sıcaklıkları farklı olan çaylar 20 derecede, 50 derecede ve 90 derecelik çaylarımız var. Hepsine 3 küp şeker atıyoruz. Aynı miktarda şeker atıyoruz. Sadece sıcaklık farklı. Şekerlerin çözünme hızlarını sıralayacağız. Daha önce de görmüştük, sıcaklık arttığında çözünme hızı da artar diye belirleyecek olursak Z en hızlı çözünecek, sonra Y, sonra da X. Çünkü sıcaklığı en fazla olan Z kabındaki çay. Burada sıcaklık yüksek olduğu için çözünme en hızlı olur. Evet, bu soruyu özellikle sordum. Bu önemli bir ayrıntı. Bu sorulara dikkat ediyoruz. Şekillerin çözünme sürelerini, süre sorduğu zaman arkadaşlar çözünme hızının tam tersidir. Çünkü örneğin Z en hızlı çözünüyor. Yani örnek veriyorum 2 dakikada çözünüyorsa Y daha yavaş çözündüğü için 5 dakikada çözünür. X daha yavaş çözündüğü için 8 dakikada çözünür. Şu an sayıları kafamdan atıyorum. Siz de bu şekilde sıralamayı uygun olarak verebilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar burada süre sıralaması yapacak olursak bize süre soruyor. X'in süresi en uzun yani en büyük, sonra Y, sonra Z'dir. Bazen çözünme hızıyla süreyi karıştırabiliyoruz. Bu sorulara dikkat ediyoruz. Çözünme hızı mı soruyor, süre mi soruyor? Çözünme hızı sorduğunda zaten yapabiliyoruz. Ama süre sorduğunda çözünme hızıyla karıştırıp aynı sıralamayı yapabilirsiniz. Bu da yanlış olur. Süre sorduğunda tam tersi olacak, çözünme hızının tersi sıralama olur diyoruz burada da arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Karışımları ayırma yöntemleri. Arkadaşlar karışımlar hangi yöntemlerle ayrılır? Örneğin buharlaştırma yöntemi. Buharlaştırma yöntemi nedir? Buharlaştırma yönteminde arkadaşlar şöyle. Örneğin alkolle suyu, pardon tuzla suyu kullanacağız. Tuzlu suyu ayıracaksınız birbirinden. Tuzlu suyu nasıl ayırabilirsiniz? Tuzlu suyu arkadaşlar bir ısıtıcı yardımıyla ısıtırsınız. Isıtma işleminin sonunda su kaynama sıcaklığına ulaştığında su buharlaşmaya başlar, kaynamaya başlar ve son durumda suyun tamamı buharlaştığında kabın dibinde bir çökelek oluşur. Yani tuz kalmış olur. Tuzla suyu bu şekilde birbirinden ayırmış olursunuz. Buharlaştırma yöntemiyle ayırmayı genelde çözeltiler için kullanıyoruz. Yoğunluk farkından yararlanmayı da ayırmayı birbirine karışmayan sıvılarda kullanıyoruz. Örneğin suyla zeytinyağı biliyorsunuz birbirine karışmaz. Zeytinyağı üstte kalır daima.
Burada da arkadaşlar ayırma hunisinden yararlanarak ayırırız. Ayırma hunisi dediğimiz sistem, şöyle bir kabımız var. Kabımızın içerisine bu karışımımızı koyuyoruz. Alt tarafta su, üst tarafta zeytinyağı. Şurada bir musluğumuz var. Alta da bir tane kap koyuyoruz. Musluğu açtığınız zaman su boşalmaya başlar kaba. Su boşalıyor ve sıvı seviyesi tam buraya geldiğinde, yani su tamamen boşaldığında musluğu kapatırsınız. Kapattığınızda üstte zeytinyağı kalır. Suyun tamamı alttaki kaba geçmiş olur. Dolayısıyla bu da yoğunluk farkından ayırmadır. Bu sisteme de ayırma hunisi denir. Ayırma hunisi kavramı karşımıza çıkıyor. Eleme yöntemi elle ayırma. Örneğin çakıl taşlarıyla cevizleri birbirine karıştırdınız. Elinizle cevizleri birbirinden ayırabilirsiniz. Elle ayırmadır bu yöntem. Süzme yöntemi arkadaşlar süzgeç yardımıyla kullanılan yöntemdir. Örneğin süzgeç yardımıyla neyi ayırabilirsiniz? Burada şekerin içerisine talaş parçaları attığınızda ya da taş parçaları attığınızda süzgeçten geçirdiğinizde büyük cisimler süzgeçte kalacak, sıvı ise ayrılmış olacak. Mıknatısla ayırma yöntemi de birbirine karışmayan mıknatısın çektiği maddelerin olduğu karışım şeklidir. Örneğin demir tozu ile kükürt tozunu birbirinden ayırmak isterseniz ikisi de toz şeklinde. Burada mıknatıs kullanırsınız. Mıknatıs demiri çekecektir. Demir tozlarını kükürt tozlarının içerisinden alırsınız ve kükürt tozunuz elinizde kalır. Bu da mıknatısla ayırma yöntemiyle kullanılan bir ayırma yöntemi. Damıtma yöntemi de arkadaşlar kaynama sıcaklığı farkından yararlanılarak kullanılan yöntem. Kaynama sıcaklığı farkından nasıl yararlanıyoruz? Şöyle, örneğin kolonya yani alkollü su aldınız. Alkollü suda alkolle suyun kaynama sıcaklıkları birbirinden farklıdır. Kaynama sıcaklıkları birbirinden farklı olan madde çözeltileri ayırmak için kullanılır. Bunu ısıtıcı yardımıyla ısıttığınızda arkadaşlar alkolün kaynama sıcaklığı 78 derece, suyun kaynama sıcaklığı ise 100 derece. Çözeltinin sıcaklığı 78'e geldiğinde alkol buharlaşmaya başlar. Alkolü bu şekilde su içerisinden alırsınız. Dolayısıyla kabınızda son durumda ne kalmış olur? Su kalmış olur. Çünkü alkol 78'de buharlaşıp gitmiştir. Elimizde bu kalmış oldu. Evet arkadaşlar, karışımlar ve ayırma yöntemleri bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.